Merhaba değerli yatırımcılar, iyi günler. Osmanlı Yatırım olarak bugün sizler için Çağdaş Cam Sanayi ve Ticaret A Ş'nin halka arzını özetledik. Çağdaş Cam Sanayi payları yirmi T L sabit fiyattan halka arz alacak. on bir on iki Aralık tarihinde on otuz on üç saatler arasında talepler toplanacak. Toplam kırk iki milyon adet nominal değerli pay halka arz edilecek ve arzın toplam büyüklüğü sekiz yüz kırk milyon T L olacaktır. Halka arzın tamamı eşit dağılım olarak gerçekleşecektir. T bir ve T iki dediğimiz henüz takası tamamlanmamış satış işlemlerine ait bedeller halka arz talebinde kullanılabilecektir. Aynı kişinin birden fazla halka arz talebi oluşturması durumunda sadece en yüksek miktarlı talebi dikkate alınacaktır. Yatırımcılar Osmanlı e-Şube, Osmanlı Mobil ve Aktif Trader üzerinden hisse alım menüsünü kullanarak halka arza katılabilecektir. Osmanlı Yatırım hesaplarınızdan halka arz detayları için paylaşılan belgeleri inceleyebilir ve katılımlarınızı hisse senedi alır gibi hisse kodunu yazarak alabilirsiniz. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.